Buyur büyük ana, beni çağırmışsın.
Gel oğlum. Miran senden hacizi çekmeni istedi değil mi? Susma oğul, ya senden isteyecekti ya benden. Ben çekmeyeceğime göre senden istemiştir.
İstedi.
Biliyordum.
Büyük ana, bu mal meselesi
Bak oğlu, o mallar senin hakkındır.
ne demek benim hakkımdır?
Yani ben sana böyle bir yetki verdiğime göre o malların üzerinde bulunması senin hakkındır. Aslan Beylerin çatısı altında bulunuyorsan sadece canımızı değil malımızı da koruyacaksın. Miran'ın halı hal değil. Bunu en iyi sen bilirsin. Madem Miran'ın kalbi karıştı, sen onun aklı olacaksın. Seni özümden ayırmadım. Sen de bizi ailen görüyorsan, bu zor günlerde Aslan Beylere sahip çıkacaksın. Senden kim hesap sorarsa karşısında beni bulur. Benden başka kimseye hesap vermek zorunda değilsin. Anladın mı? Benim bu hacizin kalkmasına rızam yoktur. Miran ne derse desin benim dediğimi yapacaksın. Gerekirse Miran'ı karşına alacaksın.
Al benden büyük ana. Bütün yetkileri al. Ben mallar üzerime olsun istemiyorum. Ben Miran'ı karşıma alamam. Ben arada da kalmak istemiyorum, sorumluluğu da almak istemiyorum.
O benim vereceğim bir karardır. Mallar senin üstünde kalacak diyorsam senin üstünde kalacak. Benden habersiz bir şey yapmayacaksın. Eğer yaparsan sana da anana da hakkımı helal etmem. Son sözümdür.
Fırat, az konuşalım.
Konu nedir?
Gel hele.
Hatırlatmak gerekir mi bilmiyorum ama sen Aslan Beylerin hiçbir şey değilsin.
Sultan Hanım,
Mallar üstünde diye kendini önemli sanıp sakın ha yanlış bir hareket yapayım deme. Yerini bil. Sen sadece kapımızdaki yanaşmanın oğlusun. Hizmetlimizsin.
ben hizmetliysem de sadece bir kişiye hizmet ederim. O da büyük ana. Doğru dersiniz. Herkes haddini bilmeli. Ben ve anamın üzerinde bir hak varsa bu hak bir tek Azize ananındır. O yüzden o ne derse onu yaparım.
Yap elbet. Ben sadece uyarmak istedim. Mal mülk sende diye şişinme. Onların hepsi sende emanet.
Uyarınız için sağ olun. Siz hiç merakta kalmayın. Ben haddimi de yerimi de iyi bilirim.
Oğlum? Nereye?
İşim ana.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.